Videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sniper üçte oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi görevimize başlayalım. Görev başlıyor.
Ne yapıyorsun?
Görev başla. Şimdi buradaki tüm adamları öldüreceğiz.
Aa,
Biri kafasına vurduk.
hoş geldin. Prenses. Ne oldu?
Aldır alır.
Niye korkuyorsun?
Şuradakini öldürelim arkadaşlar.
İlk defa mı görüyorsun?
Ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz bir de. Abone ve like atmayı da unutmayınız arkadaşlar.
Mazlum amca, sen bir şey bilme.
Amca.
Ben yarın gidiyorum
Şimdi bunu da vuralım.
Masum amca.
ablalarla.
Şöyle.
Masum amca.
Ne vuruyor bakıyor? Aldı aldı.
Salak ben senin amcan mı oluyorum? Eşek dayı. Ben bunların amcası oluyorum.
Şu adamın yedi.
Salak çocuk.
Hadıra hadıra şov öldü. Paketler.
Burada.
<coughs> Bu ne?
Marto. Gel.
Şimdi çıkalım.
Hamza'nın eve götürdü.
Paketler.
Kavga etmeyin ha.
Çık. Bir gün nişan.
Hamza, gidiyoruz.
Emir. Emir. Hani geliyorum. Muhammed bay bay gidiyoruz Yarın gidiyoruz.
Birinci. Şimdi görev başla. Ee, şimdi
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Atatürk size emanet.
Bu e, Atatürk size emanet. Aa, gerçek gidiyor.
hadi polisi, oh what the hell?
Bu
Lan kadını öldürüyor lan.
bizim eşyalarımıza karışıyor ha.
Haydır oğlum.
Biliyor. Ha.
Ben kadını niye öldürmüyorum?
Masum İsa. Ne?
İsa gidiyor, bizim eşyalara karışmıyor,
Hadi kadın öl.
Kadın mı?
bilmiyor.
Ne kadını?
Bilmiyor. Ona kız. Zaten gidiyor.
Ya.
Uğraşma.
Gidiyoruz ki ne de bilmiyoruz ki.
Kız öldürdük Allah çarpsın.
Anne. Başka yere gidiyor değil mi? İslam'ın
Tamam hadi hadi gel. Şimdi geçiyoruz. Öldürelim ya.
İslam'ın
Öldür öldür. İskaladık sanki yok. Beynisinden at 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 beyin gitti zaten.
Ben de gelmiyorum. Sen gelmiyorsun.
İlerle. Oha, beş yüz kırkı alırız ama paramız yetmiyor. yüz seksen var. Ama.
Evet.
İptal. Ya istemiyorum kardeşim, istemiyorum, çıksana. Vazgeç. Ne? İlerle.
Anne yarın ben gidiyorum.
Şimdi bakalım kimi öldüreceğiz? Bunu herkes öldürüyoruz. Bir kalmadık. Polisleri öldüreceğiz. Reklam girdi araya arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan.
Al. beş yüz jeton da güzel. yüz lira günlük. Ya tamam, ne yapayım ya.
Vatan size emanet olsun. Vatan. Gerçek yok.
Şimdi kim öldüreceğiz?
Vatan olmak.
Çanta alan adam.
Vatan bu.
Çanta.
Okul uçtu. Okul uçtu ki.
Ya.
Bu değil mi? Yok, bu değil mi? Bu.
Hayır, hayır, hayır.
Iskaladım.
Vallahi yeter.
Oh.
Of. Ben aa! Ne diyorsun hıyar gibi?
Yavrusu lazım.
Ya da
Vurdum vurdum. Kesin vurdum. Benden kaçman imkansız kardeş.
Yapışlar. Hadi çabuk gel.
Benden kaçman imkansız. Görevimize başlayalım.
Vatan size emanet olsun ha.
B V M. Altında bir Mercedes B V M'si.
Vatan, vatan onlara emanet oluyor.
Ne? Ya.
Şimdi iptale başladım. Görevimize başlayalım.
Dur. Dur.
Elmas ihtiyacım var gibi sana bu kadar edeceğim şey de bile.
Ben
Git evden silah al çabuk.
Ne?
Oh!
Ben bana ki.
Polisleri çatısına çatmışlar ağzına vurduklarım çocukları.
Evet. Bak oyunu.
Bok oyna.
Seni ne yapacağım lan?
Bok oyna.
Bak oyunu.
Koruyor mu?
Vur.
Ne?
Kaya mı? Duydum kaya.
Bok çıktı.
Kaya mı? Ben bir tane Yani
Hepsi duvara vuruyor. Bu nasıl bir adam ya?
Hamza.
Bunlar ne oluyor bu polisler?
Vatan size emanet olsun ha.
Şimdi polisler vuracağım, dur. Polisler...
Lan.
Lan tövbe tövbe, ne oldu lan bunlar?
Lan ben nereye geldim? Lan. O ne lan?
Iskaladım. Yes.
Burada bir sürü adam var.
Olmaz.
Ha, ben.
Ben tek tek ölürüm.
Tamam, öldürdük.
Lan.
Lan nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
E tamam, onu yenebilir misin? Tamam.
Aa, kaşı, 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 kaşı. Yok, yok.
İlerleyelim.
Ne kuruyor? Didi.
Ada da da şimdi günlük görevler.
Burası neresi?
Bu ne ya?
Oranlardan.
O niye küçük?
Aa, kavga çıktı değil mi?
Biraz hastayım arkadaşlar. Uzun süre sonra geldik.
Kavurcuk, kavurcuk.
üç dört gündür video çekmiyorum hasta olduğum için.
Kavga çıktı. Mevzu çıktı. Mevzu.
Ee, şimdi serbest sıramız müdahale.
Kavga mı çıktı?
Günlük görevlerimizi yapalım. Hadi gidelim.
Mı? O adam değil lan.
Adam adam kaçıyor.
Tamam. Bu da mı gitti?
Kaçıyorsun.
Tamam. Öyle.
Oo.
Oh.
Duruyorsun. Orada ne gördün? Adam mı?
Çıkalım bundan.
Yukarıda adam mı var? Çok komik.
Görevimize başlayalım.
Alıyor mu sesini? Öyle de. Bak öyle.
Bakalım şimdi kimi öldüreceğiz arkadaşlar.
Birisi var. Baban geldi değil mi?
Yeşil şapkalı birden gördüm bile.
Sen gidiyorsan hakkını helal et.
Bilin nerede? Hadi hadi. Ya gördük yani kolay şey, gözümden bile kırpmadım.
Tamam, hakkını bela helal et. Tamam Mertcan. Sen gelmiyorsun ha?
Geliyor.
Ya vallahi öldüreceğim ya.
Tamam. O sesin gelmedi.
Kaçıyor lan.
Ee, geldi. O mavi şey orada.
Iskaladım be.
Ölmez. Burada da yangın var.
Kardeş buradan nasıl vurayım ya? Of.
Ağzına geldi.
Tekrar deneyelim.
Bu soğuk soğuk. Anam selam.
Yine öldüreceğiz ya. Yanlışlıkla ıskaladım. Tamam biliyoruz.
Gidince.
Abla yerin, her yerin ekmek olmuş.
Yüzsüz maymun. Öldürdük. Yüz, yüzsüz maymun.
Hayır. Kafana bile gelmiş ya. Hayır. Burada ekmek.
Göklerde kartal gibiydim.
Ama gelmiyor.
Kanatlarımdan vuruldum.
Silah var mı? Evet. Bak nerede?
Merve'yi ne yaptı?
Fakirim.
Bu ne ya?
Merve'yi ne yaptı?
Çıkalım.
Gözün bastı.
Adı altına bundan çıkalım hemen. Şimdi görevimize başlayalım.
Yok. Ama
Yeni silah alırız.
Hamza.
Hadi başla lan görevi.
Hamza.
What the heck?
Oynarız değil mi?
Göreve başla. Silah koşucusu.
Sen burada mı kalıyorsun Allah Allah?
Hayır. Onlara izin. Onlar, annem de izin verdi.
Ne oldu?
Evet. Ben de geleceğim.
Kenazı.
Hayır.
Vatan size emanet olsun.
Evet. Ben size emanet olsun.
Lan öldürecek lan senin mermi nasıl bir mermi ya?
Bu vatan.
Vatan.
Evlenince güçlü.
Tam öldü.
Yazık kişi diyordu.
Lan bizde vardı.
Orada of, Boğaz öldü.
Geldi.
Elbise
Tam boğazından şuta hem vurduk.
Anneanne.
İlerleye.
E, sıfır oyna.
Anneanne.
Göreve başla. Göreve başla. Göreve başla. Hadi bakalım.
Sen bir çiftliği biliyor musun?
Nerede?
Bana arabalar getirdi. İki tane.
Burada bir şey, bir adam çıkıyor. Kimi vuracağız oğlum burada?
Bir de
Cep telefonunu.
Evet.
Ha, ha.
Vatan bunlara emanet olacak ha.
Getirdim ki.
Vatan bunlara.
Tehlikeli oldu.
Arabaların daha üstüne söyleyeyim mi iki tane? Onun tane.
Ya o ama oydu. O bomba. Tüfeği yüklü. Tekrar dene. Görev başladı. <coughs> Kimi öldüreceğiz o zaman? Cep telefonunu. Ya o cep telefonunu kesin nerede? Kendime gelsem bir yanda. Ya burada cep telefonu biri yok ki arkadaş ya. Tüfeği yükselt ya. Paramızı harcamak için yapıyorsun değil mi? Bu ne? Her şey reklam reklam reklam. Aldır aldır. <coughs> Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Abone, abone ve like etmeyi unutmayınız. Hadi görüşürüz. Bye bye.